Merhaba sevgili dostlar, ben Borsa Nefer. Ee, her sene bu tarz çalışmalar yapıyorum. Hangi hisseler bu yıla damgasını vurabilir? Geçen sene de bu çalışmayı yaptıydım. Hatta ve hatta geçen seneki yapmış olduğum çalışmayı e, açıklamalar kısmında drive'ını ve e, o videonun linkini de bırakayım. Oradan girip geçen sene hangi hisseleri takip etmişiz ve ne olmuş buna bakabilirsiniz. Mesela geçen sene yine Aralık ayında, Aralık'ın ilk haftası olabilir. Bu tarz bir çalışma yaptıydım. E, oradaki hisseler potansiyel olarak yüzde yüz, yüzde yüz elli, yüzde elli, yüzde altmış olarak yükseliş yaşadıydı. E, şükürler olsun orada mahcup olmadıydık geçen sene ki endeksin e, bu kadar kötü gittiği zamanda bile e, onlar bir şekilde toparlanabilmişlerdi. Geçen seneki çalışmamı daha çok teknik analizden ziyade takas analiziyle yaptıydık. Bu sene de daha çok teknik analizle yaptık. Bakalım neler olacak. Neden bu videoyu çekiyorum? Çünkü yaklaşık on beş adet hisseden bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim hisselerin stop noktaları tabii ki olacak. İlla biz orta vade hisse alıyoruz diye e, bunlarda da stop yok, ekranı kapatalım değil. E, sürekli ekranı açmaktan ziyade arada bir açıp stop seviyelerini kırmış mı ya da kar beklediğimiz bölgelere gelmiş mi, bunlara bakmanız lazım. Ama ben bunu yaparken kimsenin de benim yüzümden zarar etmesini istemiyorum. Bu yüzden stop seviyelerini söylemek zorundayım ki çok derin zararlar olursa derin zararlardan kurtulmak için, kısadan parmağı kesmek için arkadaşlar. Şimdi sırayla başlayacağım. Hepsinin teknik analizini göstereceğim. İstediğiniz hisseyle portföy oluşturabilirsiniz. Nasıl oluşturacaksınız? Paylaşmış olduğum on beş tane hisseden mesela beşerli üç tane portföy yapabilirsiniz. Ya da durumunuz buna elverişli değilse üç tane hisse belirleyebilirsiniz. Ama aynı sektörde olmasına olmamasına dikkat edin. E, çünkü o seçmiş olduğunuz sektör bu sene atak yapamazsa o elinizdeki e, atıyorum iki hisse de sepette patlar arkadaşlar. O yüzden e, kaç tane yapacaksanız, ister dörtlü ister altılı yapmış olduğunuz sepette muhakkak ne olacak dostlar? Sektörleri birbirinden farklı olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hisselere geçelim. Hisseleri seçerken sadece T L grafiğiyle bakmadık. Aynı zamanda grafiklere dolar olarak da baktım. Hatta bazılarında dolar grafiği daha da ağırlıklı dostlar. Bunun da sebeplerini çok kez anlattıydım. Ee, şimdi tekrar bunları anlatıp videoyu uzatmak istemiyorum. Ya da bu bahsetmiş olduğum hisselerde, e, şey yapmak istemiyorum. Ee, çok fazla detayına, e, bilançosuna, temel analizine inmek istemiyorum. Neden Vestel? Çünkü Vestel'in Arçelik'e göre çok ucuz kaldığını düşünüyorum. Ee, özellikle grafik yapısına baktığımızda birinci hissemizde iki bin sekizdeki şuradaki trendini aşağı yönlü kırmadığını gördük. iki bin sekizdeki, iki bin on dörtteki, iki bin on dokuzdaki ve şu anda da trende yak-, yak-, yakın, e, takribi olarak da yüzde Destek noktasından on beş yirmi bandında olacak. Üst band denemesi gelirse aynı şuradaki hareketleri gibi gelirse şayet e, takribi olarak buradan güzel kazanç bırakabileceği için yüzde yüz yirmilere varan bir yükseliş. Bu yüzden ilk sırayı Vestel yaptık. Yalnız bunda stop seviyemiz şöyle olacak dostlar. E, dolar olarak baktığım için yüzde on beşlik bir stop. Yani T L bazına geldiğimizde buradan yüzde on beş altına, şuradan yüzde on beş altına takribi olarak kırk dokuz seviyelerinde falan altında kapanış yaparsa bizim için olumsuz olabilir dostlar. İkinci hissemiz ne olacak? Tabii ki Bera olacak. Dolar bazlı bakacağız. Bera'da da dolar bakıyoruz. Ee, güzel bir sıkışması var. Hatta bir iki üç dört beş dalgasını da koyabiliriz ama çok fazla teknik göstergelere sizi koymak istemiyorum. iki bin on dokuz yılından gelen trendi, e, burada test ettiğini görüyoruz. Güçlü bir şirket ve her temasında güzel yükselişler yaşatmış. Sadece üst sarı bant denemesi yaparsa buradan takribi olarak yüzde yirmi beşe yakın bir yükseliş yapması lazım. Özellikle buralardan yani yüzde on beş kırıldıktan sonra daha da yoluna devam ederse burada güzel bir üçgen formasyonu kırılmış olur dostlar ve kazanç daha da yüksek olabilir. Rakam söylemek yerine yüzdelik söylesem sanırım sizin için daha mı iyi olur ya da not alanlar için. yüzde on aşağıda dostlar. E, T L bazlı da kırdığı trendin tekrar içine girmeye çalışıyor. Bulunduğu yerden takribi olarak yüzde on desek, hatta şuranın altı diyelim. on ikiler altında sıkıntı yaratabilir. Şimdi Esen'e geliyoruz. Hemen şunu kapatalım. Üçüncü hissemiz. Neden Esen? Çünkü Esen iki bin yirmi yılında arz olmuş. Haftalık grafiklere bakıyorsunuz. Günlük ya da saatlik değil. iki bin yirmi yılında başlatmış olduğu trendi hiçbir zaman aşağı yönlü kırmamış. Ta ki şimdi geldiğimiz günde fitillerle yoklamış desteği. Buradan üst band denemesi gelirse, işte özellikle burada, e, takribi olarak yirmi bir yirmi ikileri kırarsa şu bölgeleri, yani düşen trendimizi kırarsa şurayı, daha da güzel olur işimiz ve beklenti olarak tahmini buradan itibaren yüzde yüz, yüzde kırk, yüz, yüzde yüz kırk, yüzde yüz otuz beş bandında bir yükseliş gelebilir. Esen'e de bu yüzden takip etmeniz gerekli. Stop seviyesi olarak da on sekizlerin altındaki kapanışlarda sıkıntı yaşatabilir. Buna dikkat etmek lazım. Şimdi neden Aksen? Çok primlendi. Bakın size bir tane örnek göstereyim. E, takribi olarak yüzde dört bin bir yükseliş. Neyden itibaren? iki bin on dokuz yılından beri haftalık bakıyoruz. E, daha sonrasında olay şudur dostlar. Hızlı giden at belirli bir pik noktasından sonra dinlenmek zorundadır. Burada dinlenir ve hacimler düşer. Daha sonrasında tekrar hızlanıp tekrar koşar. Yani bir at sürekli koşamaz. Tam da dinlenme evresinde olduğumuz için bu yüzden takip etmenizi istiyorum. Stop noktası da zaten yirmi sekizler bandında. E, dolar olarak da gelip baktığınızda dolar grafiğinde de şurası iki bin on dokuz yılına ait. Dolarda da tam grafik destek noktasına oturduğunu gösteriyor bize. Bu da bizim için olumlu. T L bazlı da olumlu, dolar bazlı da olumlu. Özellikle buradan flamayı kırmayıp sadece üst bant bile denese yüzde kırka yakın bir yükselişten bahsediyoruz. Şimdi geldik Petkim'e. Petkim neden Petkim? Çünkü Petkim haftalıkta dolarda bin dokuz yüz doksan dört yılı şurası dostlar. Burası iki bin on yılı, iki bin sekiz yılı düzeltiyorum şu alan. iki bin sekiz iki bin dokuz yılı. Ee, şu bölge iki bin yirmi yılı, iki bin on sekiz, iki bin sekiz iki bin dokuz, bin dokuz yüz doksan dört ve şurada iki bin yirmi. Daha sonrasında bakın tekrardan burayı fitille denedik. Ucuz kaldığını düşünüyorum. Hatta ve hatta dolar olarak çok ucuz kaldığını düşünüyorum. Buralardan Petkim denenebilir dostlar. Ee, bu da takibinizde olabilir. Bir sonraki hissemiz ne olacak? Aselsan olacak. Hemen Aselsan'a bakalım. Neden Aselsan? Çünkü burada tam da beklediğimiz yerde güzel bir kırılım geldi. Bu kırılımdan sonra da dostlar onay hareketi yapıyor benim gözümde. Buradan gelip hedefine bakacak olursak ve takribi olarak da kırmış olduğu yer burada hedef alanımız var. Şu andan itibaren yüzde yirmi beşlik, yüzde otuzluk bir yükseliş. Ondan sonraki yapacak olduğu formasyona bağlı olarak bir yüzde yirmi yirmi beş daha alsa yüzde elli potansiyel olabilir. Ne? altmış altmış beş T L altındaki kapanışlarda biraz sıkıntı yaratabilir. Buna dikkat etmek lazım. Ucuz kaldığını düşünüyorum. Özellikle güçlü şirket Aselsan. E, dolar bazlı da ucuz kaldığını düşünüyorum. Şimdi diğer hissemiz Alarko olacak. Neden? Hemen nedenini anlatayım. iki bin yılından itibaren başlatmış olduğu burada bir görüntü var. Bu görüntünün adı çanaktır dostlar. Bu çanak şu anda onayında. Buradan mal alırsanız çok güzel gözüküyor. Mal alımından sonra potansiyel olarak da takribi yüzde sekiz yüzlere varan bir yükselişten bahsediyorum ki oldukça güzel bir yükseliş. Şu an tam da destekte. Yani şurada kırmış olduğu yerin tam da desteğinde. Bunu takip edin. Alarko takibinizde olsun. Şimdi Mediterra'ya geldik. Neden Mediterra?
Tıbbi malzemelerde belki de öncü şirketlerin başında geliyor. Güzel bir fincan kulp formasyonu vardı. Bakın dostlar, bunda sıralı hedefleri var. Hatta şuradan biraz daha dar bant alalım. Ee, ilk başta buradan bir yüzde otuz, daha sonrasında e, biraz dinlenip zaten orta vade aldığımız için bizi yormayacaktır. Daha sonrasında yüzde altmış yetmişlere varan bir yükseliş yaşatabilir. Lakin bunda da kırk beş seviyelerin altındaki kapanışlarda stop olmayı düşünebiliriz. Bir sonraki hissemiz Teknosa olacak. Bakın Teknosa'ya T L grafiğiyle açıyoruz. Bu da dolar grafiği. Şimdi dolar grafiğinde iki bin on dokuz yılından başlatmış olduğu iki bin yirmi ikide test edip buradan ralliye kalktığını görüyorsunuz. Bakın şuradan yüzde üç yüzlük tekrar üst bant denemesi gelirse buradan yüzde yüz yirmilik bir yükseliş gelebilme ihtimali var. Teknosa'da bu yüzden takibimizde olmalı. E, bunda da tabii ki stop seviyemiz var mı? Var. E, takribi olarak, e, yirmi üç düzeltiyorum yirmi dört bandı altında kapanış, kademesi altında kapanış yaparsa biraz sıkıntı yaratabilir. Bir sonraki hissemiz Yeotek olacak. Burada hangi görüntü var dostlar? Burada bir, bakın şurada adam eve formasyonu var. Şurada. Tamamlanırsa hatta şöyle olacak. Ve burada potansiyel olarak bana göre yaklaşık yüzde yüz ellilere yakın, yüzde yüz ellilere yakın bir yükseliş, hatta yüzde yüz yetmiş beş diyor ama yüzde yüz elliye yakın bir yükseliş gelebilme ihtimali var. Bakın bunun bir küçük versiyonunu, minyatürünü Fuzul Gayrimenkul'de gördüydük. Bakın aynı görüntü adam eve ve buradan itibaren, e, takribi olarak yüzde kırka yakın yükselişi kısa vadede hemen yaptıydı. E, bu yüzden Yeotek'te takip edebilirsiniz. Stop seviyesi neresi olabilir? E, yüz yetmişlerin altındaki kapanışlarda biraz sıkıntı yaratabilir. Yani takribi olarak da yüzde on sekiz on dokuz bandında desteği var. Şimdi Türk İlaç, yine sağlıktan gidiyoruz. Çok net fincan kulp hareketi var. Bu bir fincan kulp hareketidir. Hatta ve hatta şuraların dip olduğunu düşünüyorum artık. Çünkü daha öncesinde buraları güzel test etmiş. E, güzel destek yapmış daha doğrusu. Tobo hareketini çalıştırmış, hedefini görmüş ve düşüş gelmiş. Her şey planlı gitmiş. Oldukça güzel gözüküyor. Buradan itibaren potansiyel olarak da takribi yüzde iki yüzlük, iki yüz ellilik bir yükseliş gelebilme ihtimalini konuşuyoruz masada dostlar. Ve stop seviyesi olarak da on dörtlerin altındaki kapanışlarda biraz sıkıntı yaratabilir. Artık son iki üç hissemize geldik. Neye geldik dostlar? Alka'nın haftalık T L grafiğine geldik. Aynı dediğim olay. Hızlı at hızlı gider. Daha sonrasında dinlenir. Daha sonrasında tekrar gider. Buralarda hacimlerde düşüş olması gayet normal. Şu anda trend dibinde olduğunu görüyoruz. Bakın şuradası.
Buradan üst bant denemesi yapsa bile takribi olarak yüzde otuz ve burada filama kırılıp buradaki filama boyu giderse yüzde üç yüz dört yüzlere varan bir yükselişten bahsediyoruz. Stop noktasını yüzde on beş olarak ayarlayabilirsiniz şu anki fiyattan. Bir sonraki hissemiz ne olacak? Tabii ki Türk Hava Yolları dostlar. Türk Hava Yolları'nın haftalık görüntüsü bu şekilde. Ucuz kaldığını düşünüyorum. Piyasa değeri, defter değeri bir T L'nin altında. E, enflasyondan çok etkilenmeyen bir şirket. E, şurada da güzel bir filama formasyonu hazırlanıyor gibi. E, buradan zaten ilk etapta filamayı yapmasa dahi yüzde otuzlara varan bir yükseliş. Bir de filama gelirse yüzde yüze yakın bir yükseliş. Oldukça da güzel, garantör bir bölgede durduğunu söyleyebilirim. E, bunda da T L bazlı gelip baktığımızda T L bazlı direncini kıramadığını görüyoruz. Hatta ve hatta şurada bir destek hattına da geldiğini görüyoruz. İşte nedir? iki yüz altmış, iki yüz elli beş iki yüz altmış bölgesi altındaki kapanışlarda sıkıntı çıkartabilir. Son iki hissemiz, birisi pasif olacak. Pasifik. Güzel bir çanak formasyonu var. Çanağın onayına geldi yalnız. Burada stop seviyesi yakın olacak. yirmi bir elli altındaki kapanışlarda işte tam da şu bölgelerde e, stop olmak düşünülür dostlar. yirmi bir elli altında, yani şu an itibariyle yüzde on iki on üçlük bir stop stop alanımız var. E, bunda hedef ne olabilir? Tabii ki buradaki ilk başta beklentimiz çanağın içi kadar yukarı atması. Potansiyel olarak beklentimiz nedir? Potansiyel olarak da beklentimiz yüzde doksanlara varan bir yükseliş. Son olarak Sangeo. Ve bunu uzun zamandır Twitter'da dillendiriyorum tam da şu noktadan. Zaten oradan beri takipte olanlar şu an yüzde otuz iki karda olmaları gerekiyor. Genel itibariyle görüntü bu şekilde. E, gayrimenkullerde hareket bekliyorsak Sangeo'da bunların içinde olması gerekiyor. Destek hattımızda altı seksen beş yedi T L altı buçuk yedi arasında takribi yüzde yirmi üç yirmi dört uzağız. E, stop olmak düşünülebilir. Potansiyel olarak gelip konuştuğumuzda şu andan itibaren yüzde yüz altmışlara varan bir yükselişten bahsediyorum. E, lütfen dediğim kademelere, stoplara riayet ederek devam edin. E, İnşallah iki bin yirmi beş bizim için faydalı olur. Güzel geçer, sağlıklı geçer, huzurlu geçer ve paralı geçer. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.